Merhaba arkadaşlar. on birinci hafta Spor Toto Yapay Zeka tahminlerini yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi bir önceki haftanın sonuçlarını değerlendirelim. Milli takım haftasıydı onuncu hafta. onuncu haftada yapay zeka tahmini yapmamıştık. Sadece kendi öngörülerimle, e, bir ortak tahmin yapmıştım. Bu tahminde de, e, aslında tahmin ettiğimden bile bir, bir miktar daha kötü çıktı. E, neden kötü çıktı? Ortalama elli üç elli beş arasında çıkar demiştim. Tahmini elli sekiz çıktı. E, bu tip haftalarda ben oynamamayı tercih ediyordum. Şöyle bir kupon hazırladım. Bunda da on dört birlik on dört çıkmış oldu. Ee, ama ve ne kazandırdı bize? dört bin altı yüz yirmi bir kişi on beş bildi ve toplam iki bin pardon on beş bilen sayısı, e, dört bin altı yüz yirmi bir ve kişi başı iki bin iki yüz altmış üç lira gibi çok komik bir para kazandılar. Ee, tabii bazıları için on beş bilmek bir, e, övünç kaynağı. Ancak biz yüksek miktarda para kazandığımız on beşleri tercih ediyoruz. Böyle düşük on beşi zaten, e, baştan bildiğimiz için oynamıyoruz. Bu şekilde çıkacağını az çok biliyordum. En az bin kişilerde olacağını biliyordum. Daha da fazlası çıktı. E, bunu da az bir şekilde zaten geçen haftaki gibi şuradaki oranlardan görebiliyoruz. Ee, geçen hafta tahminlerimizde sadece İsveç maçında yanıldık. Banko iki demiştik bu maça. Berabere bitti. Ee, olabilir tabii. Yani çoğu zaten beklenen sonuç geldiği için sonuç burada. Demiştim altmış bir maksimum ortalama var. Yani bu ne demek oluyor? Tamamı süp, e, favori gelseydi zaten altmış bir gelecekti arkadaşlar. elli sekiz buçuk geldi. Yani bir miktar düştü. O kadar. E, bu nedenle zaten ikramiye kazanamadı çoğu kişi. E, sekiz liralar, on iki bilenler, on üç bilenler keza aynı.
Şimdi bence on birinci haftaya hızlıca geçelim. onuncu haftada milli maçlar haftasını zaten çok konuşmaya gerek yok. on birinci hafta tahminleriyle başlayalım. on birinci haftada yani orta zorlukta bir program görünüyor açıkçası. Hemen yüzdelik dilim nerede çıkar diye bir tahminde bulunalım yine. Ee, burası çok kesin doğru diye bir şey diyemeyiz. Ancak benzer haftalardan ne şekilde bir sonuç çıkacağını hemen hemen tahmin edebiliriz. Buradaki beraberlik ve deplasman oranları birbirine çok yakın. Yani bundan virgülden sonrası hemen hemen aynı. O yüzden şu beraberlik yani yüzdesini seçiyorum. yüzde yirmi yedisi berabereymiş maçların. Hangi haftalarda ne şekilde sonuçlanmış diye bakıyoruz. Şu ikisinin yakın değeri olduğu noktaya bakacağız. yirmi yedi, yirmi sekiz, kırk altı. Bakın şu hemen hemen bununla aynı. yirmi yedi, yirmi sekiz yerine yine yirmi yedi. Ama virgül oynuyor. Bu da aynı. Yani bu haftaki olası sonuç on üç kişinin bileceğini gösteriyor bize. on üç kişi de iyi bir meblağ. Ortalama da kırk beş civarında, kırk beş yirmi yedi çıkmış daha önce. O yüzden ben tahminimi kırk dört ile kırk yedi arası yaptım. Bu aralıkta bir sonuç çıkacağını düşünüyorum. Bilen sayısı da muhtemelen on kişi ile yirmi otuz kişi arasında değişecektir. Maçlar oynandıkça daha net, e, kişi sayıları belli olacak. Buna göz attıktan sonra, ortalama bu aralıkta olduktan sonra şimdi maçların tahminine geçelim. İlk maç Kayseri Gaziantep maçı. Klasik model bir X, yeni model Banko bir şeklinde bir tahmini var. Orta tahmin bu nedenle bir X oldu. Olasılık tahmini de bunu doğruluyor. Olasılık tahmini daha çok beraberliğe işaret ediyor. Ama sonraki, e, Kayseri'yi söylüyor. Skor tahmini de bir sıfır. Bildiğiniz gibi bir önceki hafta skor tahmini de çok doğru çıkmıştı. Bu nedenle ben orta tahmini burada tüm kombinasyonlarda kullandım. bir X. E, Antep'e çok şans vermedim.
bir x olarak tahmini geçtik. İkinci maç Trabzon Başakşehir maçı. Klasik model Banko X demiş. Yeni model Banko bir demiş. Ortak tahmin bir x oldu. Olasılık tahminini de Banko X diyor arkadaşlar aslında. Hemen hemen Banko X yüzde altmış beşi Banko X demiş. Ee, bu nedenle skor tahmini de bir bir bu arada. Bu şekilde olunca ben on dört ve on üç garantide bir x şeklinde kullandım. on iki garantide ise kapalı kullandım. Kapalı olmasının sebebi de bir bir olan skorun her iki yöne de gitme olasılığı olması nedeniyle. Hatta olasılık tahmininde yüzde yirmi Başakşehir'e bir oran vermiş. Üçüncü maç Antalya Galatasaray maçı. Banko iki, Banko iki. Her iki modelde Banko iki şeklinde tahmin yaptı. Olasılık tahmini burada hesaplama yapmadı bu maç için. Çünkü Galatasaray'a doğru bir göster-, gösterge vardı. Bu yüzden bunu tahmini geçiyorum. Ortak tahmin Banko iki oldu. Skor tahmini sıfır bir. Bu nedenle tüm modellerde Banko iki olarak ben değerlendirdim. Dördüncü maç Eyüp Göztepe maçı. X bir Banko iki. Maç kapalı arkadaşlar. İkisi, e, farklı şeyler demiş. Bu nedenle maçı kapattım. Size de tavsiyem bu maçı kapatmanız. Olasılık tahmini de gördüğünüz gibi ya ev sahibi ya deplasman diyor. Beraberlik biraz daha olası düş-, olasılığı düşük. O nedenle bu maçı kapatmakta fayda var. Bir sonraki maç Sivas Hatayspor maçı. X bir X iki. Öncelikle berabere demiş her iki modelde, klasik ve yeni model. Ee, olasılık ise deplasmanla ev sahibini X'in oranı aynı kırk iki nokta dört. Burada da bir birlik skor var. Bu skor da bunu gösteriyor zaten arkadaşlar. Bakın burasıyla çok uyumlu. Öncelikle beraberlik. Sonra her iki tarafa da gidebilir şeklinde bir yorum var burada. bir bir olduğu için. Skor tahmini. bir bir en olası sonuç. Ancak iki takımdan biri de iki bir olarak bu maçı kazanabilir. Bu nedenle bu maçta kapalı bizde.
Altıncı maç Beşiktaş Konya maçı. Banko bir, Banko bir. Her iki modelde Banko bir demiş. Skor iki sıfır olması nedeniyle, iki farklı skor olması nedeniyle ben de tüm modellerde Banko bir olarak bu maçı değerlendirdim. Yani haftanın bankolarından bir tanesi de bu. Galatasaray maçından sonra. Yedinci maç Alanya Kasımpaşa maçı. X bir Banko iki. Bu nedenle maç kapalı. Buradaki oranlar da birbirine çok yakın. Nesine kullanıcıları da çok yakın birbirine. Ee, bu nedenle her şey, skor da bunu gösteriyor arkadaşlar. iki iki. Bu şekilde değerlendirdiğinizde beraberlik çok olası bir sonuç. Ancak her iki tarafa da yine bu maç gidebilir. O yüzden bu maçı da kapatmakta fayda var. Ben bu maçı da kapattım. Bir sonraki maç Samsun Fenerbahçe maçı. İlk iki x iki x şeklinde öncelikle Fenerbahçe, sonra beraberlik durumu var. Olasılık tahmini de yüzde altmış dokuzla beraber Fenerbahçe'ye vermiş. Skor tahmini sıfır iki. Net iki farklı bir skor tahmini var. Bu nedenle ortak tahmin aslında iki x, öncelikle iki x olmasına rağmen ben tüm kombinasyonlarda Banko iki olarak bu maçı değerlendirdim. dokuzuncu maç Bodrum Rize maçı. X bir bir x. Olasılık tahmini de bunu gösteriyor. Olasılık tahmini hepsini gösteriyor aslında ama beraberlik de çok olası bir bu maçta. X bir ortak tahmin oldu. on dört ve on üç garanti X bir olarak kullandım. Şuradaki oranın yüzde yirmi sekiz olmasından dolayı bu maçı on iki garantili kombinasyonda kapattım. Bu şekilde bir farklılık var sadece. on birinci maç Leverkusen Frankfurt maçı. Banko bir, bir x. bir x Banko bire çok yakın bir bir x. Olasılık tahmini de seksen yedi nokta sekiz. Orta tahmin bir x olmasına rağmen skor tahmini de dört sıfır olduğu için tüm kombinasyonlarda ben Banko bir olarak bu maçı değerlendirdim. on birinci maç Newcastle Brighton maçı. Newcastle United Brighton maçında klasik model Banko X demiş, yeni model bir x demiş.
Bunlara uygun bir olasılık tahmini de var. yüzde kırk dört ve kırk. Bu da bir x'i işaret ediyor. O nedenle ortak tahmin bir x. Ben tüm kombinasyonlarda bir x olarak kullandım. Burada küçük bir ayrıntı. Skor tahmini sıfır bir. Yani Brighton'a doğru da maçın gidebileceğini söylüyor. İsteyen burada kapatabilir. Bazı kombinasyonları on iki garantide mesela kapatıp bir miktarda kolon sayısını arttırabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben kapatmamış haliyle burada oynadım. Diğer bir İngiltere, e, maçı Liverpool-Chelsea maçı. X bir X iki. Öncelikle her iki kombinasyonda beraberlik demiş. Olasılık tahmini de öncelikle beraber demiş. yüzde elli beş berabere biter bu maç demiş. Sonra Liverpool yönünde. Normalde ortak tahmin kapalı. Ben on dört ve on üç garantide bir x şeklinde kullandım. Skor tahmini de bir bir bu arada. O da beraberliği işaret ediyor. on iki garantide ise maçı kapattım. Çünkü burada bir x iki var. Chelsea'ye de bir şans vermiş küçük de olsa. Aynı şekilde skor tahmini bir bir olduğu için bu maç iki taraftan iki bir şeklinde de dönebilir. Ama birinci tahmin berabere. on üçüncü maç Barcelona-Sevilla maçı Banko bir Banko bir şeklinde. Her iki tahminde Banko bir demiş. E, skor tahmini iki sıfır. O da Banko biri işaret ediyor. Buradaki ortak tahmin Banko bir oldu. bir x şeklinde bir tahmin on üç on iki garanti yapmamın sebebi buradaki olasılık tahmini. Gördüğünüz gibi burada bir yüzde kırk altılık beraberlik işareti de var. O yüzden on dört garantide Banko bir kullanmama rağmen on üç on iki garantide bir x şeklinde değerlendirdim bu maçı. Ee, isteyen tamamında Banko bir değerlendirebilir. Juventus Lazio maçında Banko bir bir x, Banko bire çok yakın bir bir x var. Yine ortak tahmin normalde bir x oldu. Skor tahmini net üç bir. Ben on dört garantide bir üstteki maçla aynı şekilde bir değerlendirme yaptım. Banko bir, bir x'leri de on üç ve on iki garantide kullandım. Çünkü olasılık tahmininde gördüğünüz gibi burada da yüzde elli altılık bir beraberlik işareti var. Öncelikle bir, ancak beraberliği de bu maçta unutmayalım.
Son maç Roma Inter maçı. X iki Banko iki. X iki tüm kombinasyonlarda X iki olarak kullandım. Skor tahmini iki üç. Burada Inter'in yenmesi olası, ancak bu maç iki ikide bit-, bitebilir. Ee, bu nedenle burada bir beraberlik işareti de var. Ee, olasılık tahmininde de yüzde altmış üç Inter, yüzde yirmi dörtlük bir beraberlik durumu var. Ben bu nedenle iki üç olarak olan skoru burada iki x tüm kombinasyonlarda kullandım. Kombinasyon sayımız da gayet uygun çıktı. yüz yetmiş dört kombinasyon on dört garanti için, doksan altı kombinasyon on üç garanti için, yetmiş iki kombinasyon on iki garanti için çıktı. İsteyen bu aralıktaki yüzdelere göre de kupon yapabilir. Yine benim hazırlamış olduğum programlarla kuponlarınızı da oynatabilirsiniz. Dosyalar içinde videonun açıklama kısmında burada kuponları bulacaksınız. Aynı zamanda tahminleri de burada. Bu klasik modelin tahmini şu şekilde, klasik model. Bakın İtalya Ligi, Fransa Ligi, İngiltere, Türkiye Ligi. Bu arada, e, sadece Spor Toto değil, İddaa maçlarında buradan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki sonuçlara bakarak değerlendirme yapabilirsiniz. Aynı zamanda işte bu klasik modelde, yeni modelde var. Doğru skor tahmini de burada. Olasılık tahmini de burada. Ve az önceki gösterdiğim Excel de burada. Bunların tamamını videonun açıklama kısmında bulacaksınız. Oradan indirebilirsiniz. Bu hafta umarım herkes için güzel bir hafta olur ve şans hepimize güler. on ikinci haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.